Selamlar, sevgiler. Start Verilmeden programının YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar, yine sizlerle beraberim. Şimdi bugün e, Instagram'da da Twitter'da da bir geri zekalıyı paylaştım. Geri zekalı diyeceğim, bakan da söylüyor sonuçta, bu bir hakaret değil. Hakaretse de gitsin davasını açsın. Çok da umurumda değil. E, mahkemede karşıma çıkacak kadar cesareti varsa buyursun gelsin. Bu kadar da net söylüyorum. Bakın en baştan söyleyeceğim. Artık yeter. Böyle salaklarla ben uğraşmak istemiyorum. Ben bu işten para kazanmıyorum arkadaş. Ben kendim için çalışıyorum, keyif için yapıyorum. Bu programı da keyif için yapıyorum. Senin altılı bulman için benim umurumda değil. Ben zaten altılı oynamıyorum. Altılı oynayanlar da bu programı izlemesinler, defolup gitsinler ya. Çok net söylüyorum. Rica ediyorum hanımefendiler, videonun ilk on on beş dakikasını mümkünse izlemesinler. Çünkü yeterince bağıracağım, çağıracağım, yeter. Bu nedir ya? Gerçekten bu toplumdan artık nefret etme düzeyine geldim. Zaten nefret ediyordum da iki katı nefret etmeye başladım. Böyle beyinsizler nasıl altılı oynuyorlar onu da anlamıyorum ben. Yazdığı yazıya bakın. Senin verdiğin tahminin Allah belasını versin. Bir ayda elli bin lira verdim. Saçmalıyorsun. Bir de çok bildiğini söylüyorsun. Bırak bu işi, insanları zehirliyorsun beyefendi. Bizler bir umutla size güveniyor ve acaba diye izliyoruz. Ancak her yarış sonrası hüsran. Lan salak! Bir aydır beni takip ediyorsan daha geçen hafta üç yüz elli bin lira veren altılıyı bulduk. Beyinsiz. Onu bulamadıysan aptal, kaç paralık oynuyorsun? elli bin lirayı acaba bir arada gördün mü lan sen? Ha? Gördün mü elli bin lirayı acaba bir arada sen? Allah'ın andavalı. Beyefendiymiş. O beyefendiyi bilmem ne yapsınlar. Sana gereken cevabı verdim zaten Instagram'dan. Git dava açmazsan da en büyük şerefsizsin. Buradan da yüzüne karşı söylüyorum. Ahmet bilmem ne soyadı da. Bir tane resim koymuş. Muhtemelen bin yaşında bir herif. Böyle beyni sulanmış. Geri zekalılar beni izlemesin ya. Arkadaş bedava bu program, bedava. Gidin, defolun gidin, şimdi ağzımdan kötü bir şey çıkacak. Defolun gidin, kaç para veriyorsanız verin gidin, saçma sapan insanların tahminleriyle uğraşın. Bugün verdiğim mahmenek ikilisi de sana ve sülalene bilmem ne yapsın. Bu kadar da net söylüyorum. Start verilmeden denilen program cazip at vermek üzerine kurulmuştur. Bu program altılı buldurmaz. Bu programda öyle üç lira beş liralık altılılar bulamazsınız. Bizim altılımız eğer bulursa yüksek ikramiye verir. Bunun peşindeyseniz izleyin. İzlemiyorsanız da umurumda değil, defolun gidin.
<laughs> Benim buradan videodan kazanacağım paraya ihtiyacım yok. Bu program sponsor olmadığı süresince de bu programı ben önemsemem. Bir gün yaparım, iki gün yapmam, üç gün yaparım, beş gün yapmam. Keyfim ve kahyası karar verir buna. Kimse de izlemesin, umurumda değil ya. Yeter. Ben bu salaklarla muhatap olmak istemiyorum. Ya bu kadar sert bir şey söyletmek zorunda kaldınız artık bana. Ya yorumlara kapattığım zaman motive olamıyorum. Niye? Çünkü kime faydam var, kime faydam yok bilemiyorum. Bunların yanında o kadar çok insan var ki seven. Allah razı olsun onlardan. Ve bugünlerde yüz, yani bugün birçoğu zaten yazmış abi takma kafana, abi tak. Takma diye bir şey yok arkadaşlar. Takmamak gibi bir durum olmaz. Ben Türk'üm. Türkiye'de Türk halkının bu kadar salak olmasına katlanamıyorum ya. Bir kişi bile olmamalı böyle. Bir kişi bile bu, bunun gibi geri zekalı olmamalı. Biz böyle bir ırk değildik. Biz böyle insan topluluğu olmadık hiçbir zaman. Asabımı bozuyorlar. Gerçekten asabımı bozuyorlar. Yani yazık ya. Kimlere yayın yapıyoruz biz ya? Zaten bu sosyal medya çıktı. Herkesin elinde telefon. Ona saldır, buna saldır. Saçma sapan her yere bir şeyler yaz. Ya kadın programı mı bu arkadaş? Yürü git. Dedikodu programı yapıyoruz sanki. Bir de her şeyi bildiğini söylüyorsun. Biliyorum lan, biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Bu konuda niye taviz vereyim? Önce git Türkiye Jokey Kulübü'nde tahmin veren değerli kardeşlerimize bir konuş bakalım. Bakalım ulaşabiliyor musun onlara? Allah'ın dengesizi. Burada ben açmışım işte Instagram'da mesajları onu bunu diye bana ulaşabiliyorsun diye saçma sapan şeyler yazıyorsun. Bir ayda elli bin lira kaybetmiş. Lan aptal, bir ayda ben yedi tane altılı buldum. Bir ayda yedi tane altılıyı ben bulurken sen bulamıyorsan demek ki geri zekalısın. Salaksın. Her gün en az üç dört tane ikilimiz çiftemiz tutuyor. Bunlarla paranı kaybedebiliyorsan sen gerçekten anlamıyorsun bu işten. Bırak. Ya ben bir takip ederim, iki takip ederim, üçüncü de bırakırım. Kimseye de bir şey yazmam, bana ne ya? Benle uğraşmayın arkadaş. <laughs> Benle uğraşmayın. Ha bırakmamı istiyorsanız da bırakırım, çok umurumda değil. Ama sizin gibi salaklar istedi diye bırakmam. Sevgili Lucescu zamanında söylemişti, köpekler istedi diye atlar ölmez diye bir atasözü var. Atasözü bu ha. Bunu da üstüne alınır şimdi. Gerçi alınsın diyorum, umurumda değil ya. Artık yeter. Bakın hep söylüyorum, dünya üzerinde tek kalan insanın korkacak hiçbir şey yoktur. Onlardan biri de benim. Bu dünya üzerinde benim ne arkamdan ağlayacak biri var, ne arkamdan bir şey bekleyen birileri var.
Ben sadece yalnızlığımda zaten at yarışı çalışıyorum diye bari dedim geçmişte yaptığımız gibi insanlara bir şeyler paylaşalım, insanlar da faydalansınlar. Bu amaçla yaptık bu işi. Hayır işliyoruz aklımızca, bir de bela alıyoruz üstüne. Defol git ya. Defol git. Köpeklerin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı diye çok güzel bir laf vardır da. Edeyim mi etmeyeyim mi? Ettim bile. Hiç kusura bakmasın yani. Of. Şimdi bugün Ankara tahmini yaptık. İzmir'e tahmin yetiştiremediğim için yapmadım. Kusura bakmayın. Yani İzmir programına çalışamadım. Çalışamadığım için bir şey söylemedik. Ankara'da da yani beklediğimiz oldu mu? Olmadı. Twin Lannister'da başarılıydık. Orada dört beş ikilisini bulanlar bize teşekkürlerini ettiler. Tay yarışı vardı zaten, kapatmıştım. Geldi favori kazandı. E, o favori kazandıktan sonra bizim altılımızın yatacağı belliydi zaten. Mahmelek konusunda bugün çok teşekkür aldık. Ben teşekkür ederim. Yani Mahmelek süratli kızı geçti. bir iki ikilisi de yirmi yedi kırk beş verdi. Duy, yirmi yedi kırk beş. Yani o senin izlediğin tahminciler bu ikilileri hayallerinde bile göremezler. Ama ben bu ikiliyi alırım. Haberin olsun. elli bin lira kaybetmişsin ya. <laughs> Sonra Master of Race aslında günün bankosuydu. <clears throat> Ben kaşındım. Yanına at yazarak açık ve net. Buradaki hatamı kabul ediyorum. Master of Race gerçekten bugünün bankosuydu. Ben kaşındım. Karoz Bey'den de artık vazgeçtim. Bu at yarış kazanamayacak. Çok net anladık. Yani startta kalmasına rağmen Female Eagle'a geçildi. Ama dün söylediğimi hatırlıyor musunuz? Yarışı Double Art kazanacaksa zaten Karoz Bey ondan önce bitirir. Bunu söyledim biliyorsunuz yayında. E, Double Art dördüncü olurken Karoz Bey koşuyu ikinci tamamladı. Bu da bir şeydir ama kimse bunu anlamaz işte. Eğer bunu anlayabiliyorsanız benim kıymetimi bilirsiniz zaten. <laughs> Yani benim olayım şudur. Ben size gelmeyecek atı da söylerim. Başkaları söylemez. Çünkü yemez. O riski almaz kimse. Ben gelmeyecek ata gelmez derim arkadaş. Bu kadar net. Nadir yanılırım. Bugün onlardan birinde yanıldım. Onu da söyleyeceğim. Firuze Hatun zaten tay yarışıydı. Crazy Tees önerdiğimiz isimlerdendi ki bu yarışı zaten bir dört iki verdik ve bir numaranın start sorunu olduğunu da söyledik. E, yarış dört iki bitti. Bu çifte de ikili de yirmi altı yirmi beş verdi. Bunu da veren biziz. Başka yok. dört iki bilginiz olsun. Ve Halis bizi üzdü. <laughs> Yani beni üzdü. Ben bu atın bu kadar e, koşmasını beklemiyordum. Bu mesafede beklemiyordum kalbimdesini. Beni de utandırdı. Tebrik ediyoruz. Bazen gerçekten bizim yanlış gördüğümüz atlar olabilir. Kalbimdesin de onlardan bir tanesi ve geldi. Halis de kazandı. Tebrik ediyoruz Halis Karataş'ı.
Sonra Stella Girl Luke News'i geldi. Burun farkıyla geçti. E buna da bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Türkiye'nin tekiydi Luke News. Kötü koşmadı. Vedat Abiş elinden geleni yaptı ama sonunda bir aksiyon farkıyla yarışı kaybetti ki tebrik etmek lazım. Son ayaktaki M C diye bir şey diyecek miyim? Diyeceğim. Yarış bir kırk altı otuzlarda bitti. Yarış e, ağır koşuldu, kötü koşuldu. Burada kaybolan atlar var ama o kadar e, bağırılacak kadar kaybolan atlar yok. M C D zaten bir kırk altı bir kırk yedilerde biten, biten yarışlarda hep önlere geliyor. E, bu sefer burada Toprak Bey'in sonuncu olması çok garip. İnşallah bir arızası yoktur, onu söyleyelim. Hattat'ın bu kadar kötü koşmasına şaşırdım. Ee, ve ne vermiştik burada başka? Rigel vermiştik. Rigel de bir kırk dokuzlarda tamamladı yarışı ki bunların bu derecelerde olmaması lazımdı. İşte bu sorumsuzluktan takip etmedikleri için istedikleri gibi yarışta kaybolabiliyorlar. E bunlar da bugünün kaybolanları oldular. Tebrik ediyoruz bulanları. Biz bulamadık ama biz de ikililerden kendi yolumuzu bulduk. Umarım birileri bulmuştur diyeceğim ki zaten birçok kişiden de e, güzel mesajlar geldi efendim. Onu da söyleyelim. Şimdi İstanbul. İstanbul'da iddialı mıyım? Değilim. İstanbul programı çok zor. Hiç hoşuma gitmedi. Ya aslında hiç tahmin yapasım yoktu. Onu söyleyeyim. Ama şimdi İzmir'i yapmadık. Bu sefer İzmir, İstanbul'u da yayınlamasak diyecektiniz ki Cemil Tatar ne yapıyorsun? Kapris mi yapıyorsun artık? Yeter diyeceksiniz diye korkumdan <laughs> İstanbul'a altılı yaptım efendim. İstanbul altılısında da şöyle bir durum var. Birinci koşu saat on dörtte başlayacak. iki bin metre mesafe sentetik pistte. dört yaşlı Arap atları karşımızdalar. Koşunun favorisi iki numaralı Özgür Furkan. beş numaralı Ekşeşi de plasede anılmış. Bu zor programda ilk ayağa tek atacağım, geçeceğim. Yatarsak da beşli ganyana devam edeceğiz. Bu kadar net söyleyeyim. Zaten ben diyorum ya, bugün İstanbul'da ben altılı oynamam çünkü ne vereceği belli olmayan bir altılı var şu an karşımızda. Aşırı favoriler var. Gazi şampiyonu bugün start alıyor. Ee, <laughs> gülme geldi Gazi şampiyonu deyince. Çünkü aynı gün koşulan diğer iki bin dört yüz metre çim pist yarışı Gazi'nin derecesinden daha iyi bitti. İroniyi görebiliyor musunuz? İşte güya Türkiye'nin en iyi atları koştu değil mi Gazi koşusunda? En iyi atları. Protestolar çekildi. Haksız bir birincilik alındı bana göre. iki otuzlarla bitti yarış. Ama aynı mesafede aynı gün koşulan diğer bir yarışı iki bin dört yüz çim yarışını iki yirmi sekizlerle kazandı başka bir at. Türkiye'nin en iyi atlarının koştuğu yarışta koşamadı. Anlatabiliyor muyum?
Neyse. Şimdi birinci koşu dediğim gibi Özgür Furkan Banko diyerek başlayacağız. Neden? Mesafe deneyimi var. Pisti seviyor. Sentetik pistte iyi yarışları var. Ve o gelmezse bu yarış bence çok karışır. O yüzden çok at yazamayacağım için iki numaralı Özgür Furkan Banko diyerek başlıyorum İstanbul'a. Yarın umarım saat on dörtte güzel bir başlangıç yapmış oluruz hep birlikte. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bin dört yüz metre mesafe çim pist yarışı var İstanbul'da. Handikap on dört yarış, üç yaşlı Arap tayları karşımızdalar. bir numaralı Hızlı Sinan ve iki numaralı Belalı Cibek bayağı ön plandalar ama zor yarış. Çünkü ben de burada birinci at dört numaralı Sert Hükümdar, onu söyleyeyim. Rakip olarak da üç numaralı Katı Cesur ve iki numaralı Belalı Cibek'e şans tanıyorum. Ben yarışı dört üç iki tutuyorum. O yüzden de bu yarışı kapatıyorum. Küçük oynayanlar dört üç iki yazsınlar. Büyük oynayanlar bu yarışı kapatsınlar. Zor yarış. Çok zor yarış. Öyle bir iki yazıp da buradan kurtulmanız bence kolay gibi görünmüyor. Haberiniz olsun. Geldik üçüncü koşuya. üçüncü koşuda da iki yaşlı İngiliz taylarının bin iki yüz metre mesafeli çim pist yarışı var. dört şartlı bir koşu. Koşunun favorisi bir numaralı Clemenza çıkmış durumda. üç numaralı T M Batay ile de plasede anılan isim. Clemenza'ya katılıyorum. Ee, iyi koşacak ama bence ilk rakibi Twin Flame, yani dört numaralı Safkan. Sonra üç numaralı T M Batay ile ben de tutuyorum. Ama bunları yazdıktan sonra ortada Pancho'yu bırakmak olmaz. Pancho'suz da kupon olmaz. Ve bir dört üç iki burası küçük büyük kuponlara önerim olacak. dört safkanı bence ayırmayın. bir dört üç iki geçelim. Kafamız rahat etsin İstanbul üçüncü koşuyu. İstanbul dördüncü koşuda ikinci altılı ganyan da başlayacak ve koşu bin dokuz yüz metre mesafede çim pistte handikap bir yarış. dört yukarı yaşlı Arap atları karşımızdalar. Favori üç numaralı Fırat'ın gücü çıkmış. Plase'de de altı numaralı Malun Hatun'a şans tanıyorlar ki Malun Hatun yine grubunda koşuyor. Bakın bunu söyleyeyim. Geçen biliyorsunuz gelmez demiştik, gelmedi. Ama bu sefer grubunda koşuyor. O yüzden bu yarışta önce iki numaralı Sufle, sonra altı numaralı Malun Hatun diyeceğim. Ekürülerden biri muhtemelen başına bela olacak ama eğer düzgün bir tempo tutturursa Vedat Abiş'le Malun Hatun bugün yine iyi koşar. Sufle de sonlardaki o kısa sprintiyle yarış kazanmaya çalışacak, başarabilirse. iki altı benim küçük kuponlara önerim dördüncü koşuda. Büyük oynayanlar tabii ki ekürlerden üç numaralı Fırat'ın gücünü eklesinler ama bir de burada bir Aller Gülü var. Ne koşacağını kimse bilmiyor ama İzmir'de yaptıkları ortada bu safkanın geçen sezon ee, ve bu sezon daha öyle bir popülerlik görmedik ama kalkıp burada bir kafa gösterebilir. Günün sürprizini yapabilir. dokuz numaralı Aller Gülü kuponlara yazılsın. Ee, İstanbul birinci altılı dördüncü ayak, ikinci altılı birinci ayağı, önce iki altı diyorum, sonra üç ve dokuzu da yanına ekliyorum efendim.
Beşinci koşu. Neredeyse bir şartlı yarış. Yani çok koşan tay yok aslında aralarında. Denk taylar bir aradalar. bin beş yüz metre mesafe sentetik pistte iki yaş İngiliz tayları maiden yarışta karşımızdalar. Favori sekiz numaralı Shots ve altı numaralı Moriarty, Moriarty çıkmış durumda. Ama benim burada birinci atım on bir numaralı Venus Doom. Acayip çalışmış ve e, favori olmayı bence hak ediyor. on bir numaralı Venus Doom benim birinci atım. Rakibi yine çok iyi çalışan ve bence derece olarak da grup grupta iyi iş yapmasını beklediğim, geçen yarışında da yanılmıyorsam startta kalmıştı bu safkan. Öyle bir şey de var. dört numaralı İmparator Biedic. Kesinlikle kupona yazılmalı ve bir numaralı Çilo benim önereceğim üçüncü isim. Ben maiden yarışta sürpriz bekliyorum. O yüzden favoriyi dışarıya aldım. Küçük oynayanlar, yani elli lira yüz lira kupon yapanlar illa oynayacaklarsa on bir dört bir yazsınlar bu yarışı. Küçük oynayanlara sıralamam bu. Ama büyük oynayanlar sekiz numaralı Shots ve altı numaralı Moriarty'yi de kuponlarına eklesinler. Favori kontenjanından kupona yazılsın eğer büyük oynuyorsanız, ama küçük oynuyorsanız zaten sürpriz arayın. on bir dört bir yeterli olma ihtimali var. Geldik altıncı koşuya. Günün ilk altılısını burada kapatacağız sizlerle birlikte. İkinci altılının da üçüncü ayağı olacak değil mi burası? Tabii üçüncü ayak olacak. Grup üç yarışı iki bin iki yüz metre mesafede üç yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar. Koşunun favorisi dokuz numaralı Special Man çıkmış ve Gazi <laughs> şampiyonu Kuta e, plasede anılan isim. İşte beni en çok güldüren yarış bu. Niye diyeceksiniz? Şimdi bir saniye ona <laughs> bakmam lazım tekrar. Çok gülüyorum böyle şeylere. Gerçekten çok gülüyorum. Yani İstanbul'un en iyi atları ya Gazi koşuyorlar. En iyi tayları Gazi koşuyorlar efendim. Ee, burada dokuz numaralı Special Man'e Allah'tan favori çıkmış. Ama aynı şeyi dediğim gibi bakın iki bin dört yüz metre mesafede yirmi dokuz Haziran'da e, kimdi bu? Brave Jumper'dı değil mi? Tabii. Brave Jumper <laughs> aynı gün koşuyor. iki bin dört yüzü iki yirmi sekiz doksan bir ile bitiriyor. Kuta'nın bitiriş derecesi iki otuz yirmi sekiz. Faul yaparak yarış dışı bıraktığı altı numaralı Handsome King'in de yarışı iki otuz otuz sekiz ile bitti o gün. Dikkat edin. E bu durumda burada Brave Jumper'ın favorisi olması gerekmiyor mu yarışın? Ha? Yanlış mı düşünüyorum? Nasıl Brave Jumper burada geri plana atılabiliyor Gökhan Kocakaya'yla? Daha mı az iyi at onlardan? Efendim Gazi şampiyonu. Eyvallah. Bir şey demiyoruz da.
Niye bu at bu kadar geri planda? Burada benim birinci atım bir numaralı Brave Jumper. Hiç kusura bakmasın kimse. altı numaralı Handsome King iyi koşacak. Bence Gazi'yi kazanmalıydı. Ve dokuz numaralı Special Man. Yine Gazi'de bence iyi koşması gereken safkanlardandı. Ama geri plandaydı. Bugün bir altı dokuz benim sıralamam. Kuta kusura bakmasın dışarıda kalacak. Küçük oynayanlar birinci altılı ganyanın son ayağı, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağını bir altı dokuz geçebilirler ki bence bu iki üç at dışına da kolay kolay çıkmaz bu yarış. Ama olur da yine Gazi gibi son virajda saçma sapan sapmalar falan olursa beş numaralı Escape Patch çok dikkat edin. üç numaralı Database çok dikkat edin ve iki numaralı Kuta yazın. Ben yazmayacağım. Çok net söylüyorum. Ben yazmayacağım ama kupona koyuyoruz. Büyük oynayanlar yatmasınlar diye. Gelirse o da yani bugün <laughs> sevgili Halis'in kalbimdesinle yaptığı gibi bir şey yapmazsa Kuta bence bu yarışta çok zorlanır. Ve günün altıncı koşusunda küçük altılılara bir altı dokuz dedik. Büyük altılılara da beş üç iki dedik ve günün ilk altılısını ilk ayağını geçebilirsek inşallah bir aksilik olmazsa içeri alma şansımız olabilir. Yedinci koşu dört şartlı yarış bin dokuz yüz metre mesafe çim pistte üç yukarı yaşlı İngiliz atları İstanbul'da karşımızdalar. Koşunun favorisi altı numaralı Luca Magic ve sekiz numaralı Sun Rising çıkmışlar ki günün en zor yarışlarından biri de burası açıkçası, çok denk safkanlar bir aradalar. altı numaralı Luca Magic benim de birinci atım. üç numaralı Dream Twice'tan ben iyi bir yarış bekliyorum ve beş numaralı Adal. Bu safkan ne yapsa kimse kale almıyor. Dikkat edin, bir yerde çok kötü can yakacak bu safkan. Adal'a dikkat edin. altı üç beş benim sıralamam. Günün yedinci koşusu ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağında. Büyük oynayanlar tabii ki yedi numaralı Grey Court ve bir numaralı Headworker'ı da kuponlarına eklesinler. Sun Rising'i ben dışarı aldım. Kusura bakmasınlar. Ben bu grupta biraz sürpriz bekliyorum. Yani yedinci koşuda sıralamam küçük oynayanlara altı üç beş, büyük oynayanlar yedi ve biri de yanına yazsınlar. Ve geldik günün sekizinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına. İkinci altılı ganyanın beşinci ayağı kısa vade sekiz yarış bin dört yüz metre mesafe çim pistte üç yaş İngiliz tayları karşımızdalar ve sürekli favori çıkıp kazanamayan bir safkan var biliyorsunuz. Kim o? Deo Valente. Evet, katılıyorum. Artık Deo Valente bu grupta da kazanamazsa artık yazmayı bırakacağız. Bugün Luke News'e dediğimin aynısını ona da diyorum. Yani bu grupta bence kazanması gerekiyor. Ekürü avantajı da var. Ve bakalım nasıl bir yarış çıkaracak ki yarışı önde kabul ediyor. Yanlış hatırlamıyorsam Deo Valente ve bugün için benim bankom efendim. Bir numaralı Deo Valente sevgili Özcan Yıldırım'la benim güvendiğim biliyorsunuz. Genelde teklerimde güvendiğim isimdir Özcan ve şu an için sahalarda gördüğüm en iyi at binen isim Özcan Yıldırım ve Özcan'la ben yarın Deo Valente'nin de hata yapmayacağı kanaatindeyim. Benim bankom efendim.
Ve son ayağa geldiğimizde de son ayakta karşımızda kimler var? üç yukarı yaş İngiliz atlarının bin beş yüz metre mesafeli sentetik yarışı var. Handikap on altı bir koşu. Yani öyle safkanlar bir araya gelmiş ki bana göre hepsi vasat. Ve hangisi gelecek bilmiyorum. Kim favori? beş numaralı Fly Forever favori çıkmış. Beta Orion, Orionis ile birlikte. Benim favorim altı numaralı Kinesis. Rakibi on üç numaralı Luminios. Sonra on yedi numaralı Nikolika. Ben bu yarışta bomba ararım arkadaş. Çünkü öyle bir yarış. O bombalığa müsait bir yarış. altı, on üç, on yedi benim sıram son ayakta. Ve büyük oynayanlara dokuz numaralı Daywatch, sekiz numaralı Beta Orionis'i ben de yazıyorum. beş numaralı Fly Forever'ı da ekliyoruz ki o da şansı olan safkanlardan. Yani küçük oynuyorsanız paraya gitmek için burayı altı, on üç, on yedi geçin. Ama büyük oynuyorsanız, sağlamcıysanız dokuz, sekiz ve beşi de kuponlarınıza ekleyin İstanbul altılısında. Dediğim gibi İstanbul'da çok böyle cezbeden bir program yok. Hadi gel gel ben bak bugün beşli ganyanım aslında diyen bir program yok. Eskiden olurdu. Eskiden bir tane at koşardı. Öyle bir attı ki bir sıfır beşe koşardı. Tüm Türkiye'ye tek atardı. beş altılıyı bulun, beşli ganyanı bulmaya çalışırdık. Çünkü o at zaten kazanırdı. Böyle atlar vardı eskiden. Şimdi yok. Şimdi gördüğünüz gibi Gazi şampiyonu bile aynı gün başka bir at koşsa Gazi'de o kazanacak. O derecelerle koşuluyor yarışlar. Ondan dolayı da çok cazip bir program yok İstanbul'da. İzmir'de ne olacak bilmiyorum. İzmir'e tahmin çıkarabilirsem yine videosunu çekerim. Çıkaramazsam da kusuruma bakmayın. Dediğim gibi bazen böyle saçma sapan insanların mesajları geldiğinde delleniyorum. Şeker hastasıyım. Bunu birkaç defa daha söyledim size. Şeker hastası olduğum zaman gerçekten böyle şeyler bayağı bir hassasiyet gösteriyorum. Çünkü bunu hak etmediğim kanaatindeyim. Yani beğenmezsin eyvallah. Kapatırsın gidersin, izlemezsin eyvallah. Belli bir izleyici kitlesi zaten, ben hep şunu söylüyorum. Beni benim gibi dinleyenler bu işten para kazanırlar. Bizim söylediğimiz atlardan kendilerine kar çıkartırlar. Ama bir kitle var ki böyle salak gibi bakıyor. Aa, şu sekizi vermiş, tamam. Şu tahminci on beş diyor, tamam. Cemil Tatar da şunu demiş, tamam. Kendi fikri yok. Böyle altılı ganyan bulacağını sanıyor. Bu, bu çok saçma. Bu çok saçma. Altılı ganyanı böyle oynamayın. Böyle oynanmaz. Böyle oynadığını oynayacağınıza lütfen o paralarla gidin çoluğa çocuğa dondurma alın, şeker alın, sakız alın. Çocuk sevindirin ya. Jokey kulübe vermeyin paranızı. Gidin çocuk sevindirin. Öyle altılı oynayacaksanız vallahi oynamayın, billahi oynamayın.
Zaten altılı oynamayın. Bunu hep söylüyorum. Başından beri söylüyorum. İkiliden çifteden zaten birçok altılıdan daha yüksek para kazanma şansınız var. Bugün verdiğimiz iki tane ikiliye bin lira bassanız yirmi yedi bin lira, yirmi beş bin lira para kazanacaksınız. Ki birçoğunuz bin liraya gidip altılıya basıyorsunuz. Sonra Luke Neves burunla yarışı kaybediyor. Vay Cemil Tatar bak atın gelmedi. E Türkiye'nin teki lan. Türkiye'nin teki. Ben ne yapayım? Benim anormal teklerimden biri olsa eyvallah. Karoz Bey'e laf söylesen anlarım. Ki Karoz Bey de bence geçilmemeliydi. O da ayrı bir konu. Niye geçildiğini de konuşmamız lazım. Ki orada Türkiye'ye başka bir at oynanmış. A G F çıkmış yüzde bilmem kaçlarla. Gidin onlara hesap sorun ya. Onlar çünkü bu iş için para alıyorlar, para. O saçma sapan sanal bayiler var ya, hani bizi din-, tınlamıyorlar. Şimdi bir şey diyecektim. Hani bizi tınlamıyor hiçbiri. Hepsi arkadaşım güya. Böyle arkadaşlık yerin dibine batsın. Hiçbir tanesi bize destek çıkmıyor. Ben bu işten para kazanmıyorum. Amme hizmeti yapıyorum. E hesabı da ben veriyorum. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir dünya. Fırçamı atarım arkadaş. Küfürü de yer benden. O kadar net. Ben bu işi amme hizmeti yapıyorum. Beğenen izlesin, beğenmeyen izlemesin arkadaş. Beğeniyorsanız da beğendiğinizi belirtiyorsunuz zaten. Teşekkür ederim. Beni gerçekten doğru düzgün takip edenlere sesim çıkmaz. Hepsinin başımın üstünde yeri var. Yeterince yer var başımın üstünde zaten. Ama şunu unutmayın. <laughs> Yani bila bedel bir hizmet veriliyorsa bu insanların faydası için uğraşan bir adamın çabasıdır. Ve bu adama hiçbir şey demiyorsanız çabasına saygı göstermek gerekir. Ve böyle birçok insan var bu ülkede. Bila bedel birçok hizmetler yapmaya çalışıyor ama onların da başına aynısı geliyor. Ona çok üzülüyorum işte. Halbuki ben bu yayın kanalının e, fiyatını bin lira yapsam, işte WhatsApp grubu açsam kaç paraya açıyorlardı ya? Birileri yazıyordu bana beş yüz lira ha. beş yüz liradan WhatsApp grubu açsam bilmem ne yapsam kıymetimi bilirler. Çünkü o zaman para verdiği için enayi kurumu durumuna düşmemek için şöyle yapıyorlar. Ya Türk zihniyeti şöyle çalışıyor. Bedava bir şey buldu mu hunharca saldırıyor. Senin yapacağın işe diyor bilmem ne diyor. Ama para vermişse diyor ki olsun abi ya adamın bir bildiği var demek ki dur bakalım diyor. Çünkü enayi konumuna düştüğünü kabul etmek istemiyor. Ki enayi tahmini parayla satın alan enayidir. Bu kadar da net söylüyorum.
Tahmini bedavaya veren insanları da hırpalamayın arkadaş. Bu da son lafım olsun. Kendi tuttuğunuz altılı, altılı da kendi tuttuğunuz atları yazmayı unutmayın. Bizim size söylediklerimizden de size cazip gelenleri kupona eklemeye çalışın. Cemil Tatar size hiçbir zaman beş bin lira on bin liralık altılı şablonları vermez. Benim verdiğim şablonlar belli. Bugün son altılı sanılmıyor, yanılmıyorsam üç bin altı yüz civarı bir şey. Zaten bunu oynayamazsınız. Türkiye'de bu üç bin altı yüz liralık altılıyı her gün oynayacak adam sayısı beş ondur. Başka yoktur. Zaten oynayamayacaksınız. O yüzden bari bırakın altılıyı ya. Bak mahmelek veriyoruz ne güzel. Bak bilmem ne veriyoruz ne güzel. Daha önce Müzeyyen Hanım verdik ne güzel. Bilmem ne verdik ne güzel. Haftanın yedi günü neredeyse kafamızı güzel yapan atların hepsi size birer birer veriliyor. E bunları değerlendirin. E değerlendiremiyorsanız da oturun bir mum yakın, ahınızı yakın. Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.